Şapka gerçekten en faydalı. En faydalı TikTok kanalı.
Dikkat et kanka, önünde boşluk var bak, dikkat et, düşme oraya. Kapağı kapat kanka. Kapağı kapat. Kapağı kanka. Kapağı kapat yani. Kapağı kapat kanka. Niye üstünü yaptın? Niye direkt kapağı kapatmadın? Şimdi mi kapatıyorsun kapağı? Kanka kaç, kobra geliyor. Kaç kanka, kobra geliyor, kaç. Ha ya da dur, kaçma. Çift başlı zurnaya dönüş kanka. Aynen.
<laughs> Ne? Başlı zurnaya mı?
Aynen kanka.
Ya Allah'ım.
Ne yapıyorsun? Su mu dolduruyorsun? Pis. Pis su. Evet. Taş da koyun. Kum koydun. Biraz daha taş koyun. Anladım. Hani kanka benim anlamadım. Yanında temiz su yok da bu kadar malzeme mi var ya? Evet bak. Bak şimdi bak. Şimdi bütün sesi çıkardı. Arkadaki kadına bak şimdi. Kadın zaten bütün olayı gördü kanka. Zaten bütün olayı gördün. Açma yüzüne doğru. Açma yüzüne bu.
Yani
Hareket edersen annen ölür.
Kanka az önce anneni öldürdün.
Hareket edersen baban ölür.
Oğlum babanı da öldürdün.
Hareket edersen korona biter.
Hareket et. Hareket et. Kanka hareket et. Covid bitmeyecek yoksa. Kanka hemen hareket etmen lazım.
Ya o kadar <laughs> sinirimi bozuyor ki.
Geç kardeşim geç geç.
Yok geçmiyorum.
Beni dinleme geç.
Yo dinleyeceğim, sana ne?
Geç diyorum sana.
Geçmiyorum kardeşim ya.
Oo hayatımda 15 saniye Şimdi geçebilirsin.
Benim 15 saniyem, geçmiyorum. Yo hala buradayım, geçmiyorum, hiçbir yere gitmiyorum. Yo buradayım hala. Ne oluyor, geçmiyorum. Bu şarkı ne hala, geçmiyorum. Hala 15 saniye de geçti. İstediğim kadar vaktimi harcarım burada. Sana ne, geçmiyorum.
Geçmiyorum. Ha, geçmiyorum.
Ha yeter be. Cellat da cellat, bıktım be. Yeter lan. Ne cellatı? Sıkıntım var. Hayırdır? Ananı
<laughs> Bu çok iyiymiş. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bu çok iyi.
Ha yeter be. Cellat da cellat, bıktım be. Yeter lan. Ne cellatı? Sıkıntım var. Hayırdır? Ananı
<laughs> Bu çok iyiymiş ama.
Evet abla. Evet.
Aa!
Aynen. Aynen abla. Aa, böyle bir eşya varmış ya. Ha, çok şanslıyız. Artık dirseğimizi bok dolu suyun içine sokmak zorunda değiliz. Apple logosu mu yapıyorsun? Kanka bak, yaptığın şeyi kırma olur mu? Kırma da bir izleyelim nasıl olmuş diye ya. Küçük bir rica senden ya. Güzel oldu ha. Kırmadı da.
Ne yaptı?
Lan!
<laughs>
Kızım biraz yüksek konuş, sesin gelmiyor.
Oldu canım. Hoparlörü alayım istersen herkes duysun.
Ne dedin?
Hoparlörü alayım herkes duysun dedim.
Yo yo, ondan önce bir şey dedin.
Demedim bir şey.
Dedin.
Canım dedim.
E işte bak ne güzel, istedin mi söyleyebiliyormuşsun. Arada söylesene.
Ya aşığım bu çocuğa ya. Of ya. Aşığım. Evet kanka.
Ee?
Evet. Aynen. Ha. Ha bir de oturuyor mu? Hı. İyi bok yedin kanka.
Neden bir insan böyle bir şey yapar ki? Ya o çocuktan kaçtığı video aşırı iyi ya. Hala aklımdan gitmiyor.
Ne yapıyorsun kanka? Lollipop mu koydun onun üstüne?
Ne yapıyorsun kanka diye konuşuyor.
Anladım. Anladım. Bitti herhalde. Yok. Bir de onun içine mi koyuyorsun kanka? Evet. Evet bitti herhalde. Yok. Çekirdek de mi kanka? Anladım. Anladım da kanka hani bunların hepsini bir tane kuruşu saklamak için mi yaptın ya?
Ya neden peki?
Uğraştığına değdi mi kanka? Bir kuruş lan.
Ya neden?
Bak beni görüyorsun değil mi? Şu yandaki kediyi de görüyorum, bak ne diyor. Beğenip takip etmezsen kedicik üzülür. Oğlum hemen herkes o videoya gidiyor. Bak hemen o videoya gidiyorsun kanka.
<laughs>
Beğeniyorsun o videoyu, bu kediyi üzmüyorsun lan. Duydun mu?
Ya çok saçma lan, çıldıracağım.
Selam TikTok.
Selam kanka.
Bu videoyu kesinlikle izlemeni istemiyorum. Çünkü bu videoda hiçbir şey
Yo sana ne?
<laughs> Ya,
olmayacak.
Tamam.
Evet.
ya böyle sakince durup şey yapıyor. Yo sana ne? <laughs> Çok gülüyorum böyle abidik gubidik şey.
Sıkıntı yok.
Ben Sihirbaz Aytaç ama kesinlikle bu videoda sihirli bir şey yapmayacağım. Bu balonu patlatmayacağım.
Tamam yapma.
Ve video sonuna kadar hiçbir şey yapmayacağım.
Patlatma. Tamam yapma. <laughs> Balona bak.
Gerçekten yapmayacağım.
Tamam yapma kanka.
Hala izlemeye devam ediyor musun?
Evet ediyorum.
Bak gerçekten izlemeni istemiyorum çünkü vaktini boşuna harcamış oluyorsun.
Tamam. Bak ben izleyeceğim kanka.
O yüzden videoyu izleme ve sadece aşağı yukarı kaydır.
Ben tam benim vaktim. Benim vaktim. Yo kaydırmıyorum kanka, izleyeceğim.
Gerçekten hala izliyorsun.
Evet izliyorum, hala izliyorum.
Balonu patlatacağım düşünüyorsun ama hayır.
Tam patlatma.
Veya sihirli bir şey yapacağım düşünüyorsun ama kesinlikle sadece bu şekilde videonun sonlanmasını bekliyorum.
Senden hiçbir şey beklemiyorum. Bak senden hiçbir şey beklemiyorum. Bak sana diyorum kanka, hiçbir şey beklemiyorum. Yo.
Sen de beklemeni istemediğim için
Lan bekle ya, izleyeceğim.
Kavga.
İzleyeceğim kanka, sana mı soracağım lan?
gerçekten hala buradaysan yaptığın yüzden
İzliyorum hala buradayım ha, ne yapacaksın ha? Yo yo göndermem, hiç kimseye de göndermem. Sana ne, izleyeceğim böyle.
Ya Allah'ım yarabbim, oturup sinir krizi.
<laughs> Neden? Evet. Evet abla güzel dans ediyorsun da. Arkada dünyanın sonu geliyor ablacığım. Arabaya gel ya. Arabaya gel ya. <laughs> Biz yaşamıyoruz bu hayatı ya, yemin ediyorum ya. Ne oldu?
Normal bir günü.
Ne oldu, nereye? Niye? Bütün arabalar senin mi mahalledeki ablacığım? Anladım. Anladım. Niye şey yapmadın? Niye diğer arabada şarkıyı değiştirmedin ki kanka sadece?
Çok mantıklı. Çok mantıklı. Yapması gereken tek bir şey vardı, o da bu. O da bu. Sadece orada müziği değiştirecekti.
Ne yapıyorsun? Hı-hı. <laughs> Evet kanka.
Bu ne abi?
Güzel temiz gününe benziyor da hani sen o ocağı nasıl hale getirdin kanka, evde düdüklü mü patladı ya? Ne oluyor lan? Ha, çanta gitti. Ha, lan niye düştün yere? Lan telefon da aldı. Lan şarkı ne alaka oğlum? <laughs>
Abi. Çanta gitti, telefon gitti. Konumuz bu mu? Yani konumuz şu an gerçekten o şarkının değişmesi mi?
Evet, şimdi beyaz bir boyayı kahve koyarak kahverengi yapmaya çalışıyorsun. Peki kanka, hani ben sana bir şey soracağım. Neden direkt kahverengi boya almadın ki kanka? Hani bu kadar uğraşmana gerek kalmaz yani.
Bak gene sinirlendi.
Niye? Ne oluyor? Oha.
Bu Aa!
Şiş. Kanka paraşütü aç. Kanka paraşütü aç. Kanka paraşütü aç. Evet, güzel güzel temizlik ürünü, güzel paspas. Fakat bana şunu açıkla. Neden bütün tuvaletin bok içinde kanka? Hani neden ya? Nasıl oldu bu? Bir açıklasana bana.
Ya gereksiz yükseliyor harika ya.
Oo, dondurma mı yiyeceksin?
Ben bunu hatırlıyorum.
Tek elle de açması zor olur ama Allah helal olsun lan. Açtın yani. Oğlum çubuğunu ne yiyorsun peki?
<laughs>
Evet kanka, güzel güzel temizlik ürünü. Fakat bana şunu açıklar mısın?
Gene evet. <laughs>
Neden bütün tuvaletin bok içinde kanka? Hani bunu nasıl yapmış olabilirsin yani? Bu açıklar.
Sinirlerimiz bozuldu yine durup durduk yere.
Olay ne abi?
Ha, bunu da biliyorum.
Olay ne burada? Ha, küçükleri oraya alıyorum, büyükler yere gidiyor. Ha. İyi işmiş dayı yani, bilmiyorum. Hani hop hop öldüreceksin dayı, ne yapıyorsun? Bir dikkat et lan. Oğlum ne tatlı köpek ya. Yala bir daha. Hop lan! Dondurmayı çıkar. Çıkar. Oğlum lan oğlum dikkat edin lan.
<laughs> Ya.
Protein milkshake, take 3 amino acids, add some milk, blend it well together, and if you really want to see great results, you have to drink it every single day before gym.
Kanka koyma, kapları kalmış. Unuttun, kabı unuttun. Sütü koy. Oğlum blenderdan geçirme lan, içinde kabı kaldı. Oğlum koyma bardağı, içme, yaramaz. Kabı kaldı.
You will never feel more energized and more happy.
İçinde kabı kaldı. Kabı kaldı. <laughs> Başka biri var. Seni seviyorum cellat. Kapat bir onu. Kapat, duymadım al. <laughs> Sadece arkadaşım açıklayabilirim. Aramızda mesela özür dilerim. Zaten o benim çok yakışırım lütfen.
<laughs> Ya çok saçma, Allah'ım öleceğim ya.
Make your own smoothie powder.
So what yani?
Aynen.
Take an ice cream, remove the stick, add 20 grams of fruits with the milk, blend it well together, and now you can prepare yourself for a healthy journey.
Kanka hala çubuk içinde. Çubuk içinde kanka. Koyma diğer malzemeleri. O çubuğu da çıkarman lazım. Hala içinde. Kanka blenderdan geçirme. Hayır içme oğlum, içinde çubuk kaldı. Ne yapıyorsun? O ne kanka?
Harbi bunu civa mı bu?
Ne işe yarıyor?
Civa mı lan bu? Ne bu?
Kanka emin misin lan onun işe yarayacağına? Şşş. He, kanka kurumuştur ya biraz.
Civa değil mi?
Evet. Aferin kanka. Hani hiçbir şey sürmesen ne olurdu yani? Kanka çizik kullanırdın ya. Çizik kullanırdın en kötü.
Ya. Galyum. Galyum. Ay.
Köpeğin tatlılığa geldi. Yıkıyorsun lan.
Tövbe tövbe. Ay Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım. Muazzam. Muazzam. Gerçekten muazzam. Yani en azından hani en azından şey değil, anladın mı? Bak. Neydi o? Neydi onun adı? Onun adı neydi?